İlk Türk şairi Aprın Çortigin'dir. Manas Destanı Kırgızlara aittir. İtil Bulgarları, Almış Han döneminde İslamiyet'i kabul etmiştir. Tuna Bulgarları, Boris Han döneminde Hristiyanlığı kabul etmiştir. Doğu Karahanlılara, Karahıtaylar son vermiştir. Batı Karahanlılara, Harezmşahlar son vermiştir. Vakayı Vakvakiye, dördüncü Mehmet döneminde yaşanmıştır. Paris Sefaretnamesi eseri yirmi sekiz Mehmet Çelebi'ye aittir. Suzi Dilara makamını, üçüncü Selim bulmuştur. Sivas Kongresi'nin başkanlığını Mustafa Kemal yürütmüştür. İstanbul hükümeti tarafından çıkarılan ayaklanmalar, Anzavur ayaklanması, Kuvayi-i İnzibatiye. Serbest Cumhuriyet Fırkası, Ali Fethi Okyar tarafından kurulmuştur. Vichy hükümeti, Nazi Almanyası'na bağlı işbirlikçi Fransız rejimidir.